Finlandiya'ya Bin Göller Ülkesi deniyor. Ülkede yaklaşık yüz seksen sekiz bin göl olduğunu düşününce pek mütevazı bir lakap. Diğer Avrupa ülkelerinden Finlandiya ayırt edilebilir farklı kılan özellik bu göller. Çoğu çok büyük boyutlarda olduğundan Finlandiya'nın büyük kısmı suyla kaplı. Finlandiya engin yeşil ormanların, güzel Baltık Denizi adalarının, rüzgarı savurduğu kutup kırsallarının ve binlerce mavi gölün bulunduğu bir ülke. El değmemiş ve güzel manzaralar binlerce vahşi hayvan ve kuş türü için bir yaşam alanı sağlıyor ve bunların çoğu düzenlenen vahşi yaşam gezileri ve kuş gözlem kulübelerinde gözlemlenebiliyor. Finlandiya'nın en dikkat çekici özelliklerinden biri de ışıkları. Yaz aylarının bitmeyen güneş parıltısı karanlık kışa dönüştüğünde kuzey ışıkları gökyüzünü aydınlatıyor ve sihir gibi görünüyor. Finlandiya yazının önemli bir parçası ve yüzmek ve saunaya gitmek, balık tutmak, kano yapmak, kürek çekmek ve yelken yapmak gibi çoğu yaz etkinliği göllerin etrafında gerçekleşiyor. Finlandiya halkı karakteristik olarak doğayla çok yakından ilgili ve iç içe yaşayan bir ulus. Nereye giderseniz gidin geniş yeşil ormanlar ve parlayan mavi göller manzaraya hakim.